Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Bitcoin ve genel piyasalar adına çok önemli bir güne adım attık. Yani herkesin beklediği Fed tarafında faizin ne olacağını bugün sizlerle birlikte öğreneceğiz. Yine Jerome Powell tarafından çok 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 önemli açıklamalar geleceğini düşünüyorum. Ve bugün Bitcoin adına tarihi bir kader anı olabilir aslında. Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Dilerseniz hemen videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin adına aslında buradaki trendi çok iyi koruduğumuzu görüyoruz. Yani bu trendi koruduğumuz sürece de herhangi bir sorun olduğunu hala düşünmüyorum. Bitcoin'e baktığımız zaman aslında buradaki uyumsuzlukları yataya bağlayaraktan soğuttuğunu da görebiliyoruz. Yani evet, uyumsuzluklar var fakat uyumsuzlukları çalıştırmak yerine ya yataya bağlarsınız arkadaşlar ya da gerçekten bir düşüş gelir. Fakat Bitcoin buradaki uyumsuzluklara bir yatay evre yarataraktan bir cevap verdiğini görebiliyoruz. Ve burada arkadaşlar önemli destek hatlarımız nereler? Önde bulunan desteğimiz, yani şu trend desteğimiz 27.600'lere kadar gelmiş. Aşağıda ise 27.000 dolarlar bulunuyor. Yani biz 27.000 dolarları koruduğumuz sürece her buraya geldiğimizde, mesela buralarda olduğu gibi burada kazandık, geri döndük, yeniden yukarıya atak yaptık, geri döndük, yine yukarıya atak yaptık, yine döndük ve yine bir atak daha yapıyoruz. Yani 27.000'i koruduğumuz sürece hala yukarıya atak yapma şansımız olacaktır. Bu seviyeler bizlere 29.000'leri gösterebiliyor. Sonrasında ise 31.000 dolarları işaret eden formasyonlarımız aktif durumda. Peki burada biraz indikatörlerimize bakalım. İndikatörlerimiz neler, ne durumda, onlar neler söylüyor? Mesela bakın burada yeşil bandı görebiliyorsunuz. O 27.700'lere kadar çıkmış arkadaşlar. Yani aslında burada destek noktalarımızda yukarıya doğru adım atıyorlar. Mesela bu 27.000'lere doğru gelecektir yüksek ihtimal. 27.000'i kaybetmememiz bu yüzden önemli olacaktır. 4 saatlikte önemli destek hatlarımız. Mesela burada 26.500'lerde destek bulunduğunu söylüyor. Kingdicator ise arkadaşlar mesela mor bandının 23.800'lere kadar çıktığını görüyoruz. Yani aslında Bitcoin'in burada biraz yataya bağlaması hem indikatörlerin kendini soğutmasına yol açıyor hem de arkadaşlar destek hatlarının yeniden yukarıya doğru taşınmasına yol açıyor. Bunları da görmenin güzel olduğunu düşünüyorum. Ardından bir günlükte bir bakalım isterseniz. Bir günlükte EMA Ribbon nerede? Mesela bunlar biraz daha aşağılarda, 25.200'lerde. Ve bir çeşit topluluk da şunu bekliyor arkadaşlar. Diyor ki Bitcoin şuradaki Tobo'yu kırdı ve Tobo'ya artık retest gelecek ve biz bu retest'ten alım yapacağız şeklinde bir hayalleri var. Yani burada bir Tobo formasyonu vardı, hatırlayacaksınız. Bu Tobo formasyonu kırıldı ve Tobo'nun artık yeniden bir dönüş olacağı yönünde, yani şuradaki destek hattına doğru bir dönüş olacağı yönünde bir beklenti var. Fakat bakalım market maker buna izin verecek mi? Tabii ki bunun cevabı da aslında 27.000 dolarda saklı olabilir.
Yani ben market adına bir düzeltmeyi görmem için, bir düzeltmeye ikna olabilmem için 27.000 doların altında bir kapanış görmek istiyorum. Çünkü burayı kaybettiğimiz anda yeniden maalesef şu trendi kaybedeceğiz ve burasının bir dirence dönüşeceğini söyleyebileceğiz. Bu yüzden bu şekilde takip etmek istiyorum. Onun haricinde biliyorsunuz arkadaşlar market adına şöyle bir sinyalimiz var. Yani biz burada kırmızı 9'u yakmıştık. Gayet güzel hareketler yapmıştık. Bu defa ise yeşil 9'u yaktık. Yani burada diyor ki 9'lu trendler halinde giriyoruz. Artık düzeltme vermen gerekebiliyor. Fakat bunu sizlere dün de bahsetmiştim. Bu yeşil 9 arkadaşlar biraz gecikmeli çalışabiliyor. Yani mesela burada olduğu gibi biraz daha hareketler devam ediyor ve aşağı doğru gidiyoruz. Mesela burada hiç çalışmadığını görüyoruz. Mesela burada yine zamanında az biraz düşüş getirip sonrasında bir yükseliş ardından bir düşüş şeklinde geldiğini görebiliyoruz. Mesela gecikmeli çalıştığını söyleyebiliriz. Bakalım burada da gecikmeli çalışacaksa aslında bunun için önemli seviyelerimiz burada olduğu gibi 30.000 dolarların üstü olabilir diyor. Yani bugün aslında arkadaşlar Fed tarafında açıklamalar gelecek, büyük bir volatilite göreceğiz. Eğer ki aslında Fed'den istediğimizi alırsak ben açıklamalar sırasında 30.000 doların üstüne atabilecek kapasitemiz olduğunu düşünüyorum. Bunun da bir diğer sebebi şu olacaktır. Şu anda short tarafında aslında biraz baskınlığın olduğunu görüyoruz. Birazdan yine bakacağız. Ve markette arkadaşlar shortlayanlar hep stop noktalarını 30.000'in üstüne olarak atıyorlar. Yani 30.000 psikolojik bir direnç olduğu için onun üstüne atıyorlar. Ve market maker burada bir tuzak kuracaksa arkadaşlar bu fiyatı 30.000'in üstüne taşıyabilir. Aynı zamanda aslında 30.000'in üstüne doğru taşımayı başarırsak, bakın burada çok güzel takip ettiğimiz bir trend var arkadaşlar. Öncelikle direnç oynuyor, kazanıyoruz, desteğe dönüşüyor, kaybediyoruz, direnç oluyor, direnç oluyor ve yine direnç rolü üstlenebilir. Tabii bu eğim veriyor. Mesela bugün denerse 30.850 seviyelerini gösteriyor. Bakalım dediğim gibi Fed tarafındaki açıklamalar eğer ki bizleri iyi yönlü etkileyecekse burada 30.000 doların üstüne atabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Bunu da yine akşam zaten canlı canlı sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Onun haricinde hala bayrak formasyonumuz aktif. Yani uzun vadede şunu söylemek istiyorum. Hala gözümüz yukarılarda olacaktır. Haftalar boyunca yukarıda olacaktır. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Mesela 30.000'e gittik arkadaşlar. Oradan bir geri çekilme geldi 27.000 28.000'lere. Ardından yeniden dirençleri zorlayacağımızı düşünüyorum. Yani ben bu hareketin hemen buradan yeniden 20.000'lere 17.000'lere düşecek bir hareket olduğunu düşünmüyorum. Yani fiyat en sonunda 30.000'in üstüne atacaktır. 30.000 36.000 aralığında uzun bir aralık yaşayacağımızı ve yine altcoin'lerin de bu evreden yaşayacağı bir evre olacağını düşünüyorum. Ardından bir düşüşe gireceksek biraz daha FOMO ortamı oluştuktan sonra bu ortama girmemiz çok daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlara belirtebilirsiniz.
Ardından bunu konuştuk zaten. Bakalım gecikmeli çalışırsa burada bahsettiğim 30.850'ye doğru gidebiliriz. Tabii ki bunun gecikmeli çalışıp çalışmayacağını da 27.000 doların korunmasından anlayacağız. Ardından dominansa baktığımız zaman yani altcoin'ler ne durumda? Altcoin'ler adına arkadaşlar bakın haftalıkta önemli bir dirence geldik. Haftalıkta hep denediği ve ret yediği bir bölgeye geldik. Bakalım yine ret yiyecek mi burada? 48'li seviyeler önemli direnci. Yani burada dominans 48 üstünde hafta kapatmadığı sürece altcoin'ler adına bir sorun olmayacaktır. Fakat 48 üstünde bir hafta kapanışı gelirse burada bir W formasyonu var ve bunun arkadaşlar derinliği kadar bir yükseliş beklenir. Bu da bizlere 56-58 bölgelerini dahi işaret edebilir aslında. Buraya doğru gitmemiz nasıl olacaktır? Burada büyük bir altcoin baskılanması görebiliriz. Fakat şunu söylemek istiyorum. Dominans ne kadar yükselirse altcoin'lerdeki potansiyel o kadar artar. Tamam, sizi o kadar çok gerer, sizin o kadar çok sabrınızı zorlar ama sonucunda vereceği karlar daha da artacaktır diye düşünüyorum. Bakalım tabii ki buradan da gevşeme olabilir. Bunun için haftalık kapanışı takip edeceğiz. 48 üstünde hafta kapatmadığı sürece burası dirençtir. Daha önce geldiği evreler olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. 48'i dominans adına takip edebilirsiniz ve altcoin'ler adına da aslında bakın burada da görebiliyorsunuz. Şuradaki RSI direncine doğru vurmuş. Bakalım buradan artık dominans gevşemeye doğru geçecek mi? Çok önemli bir karar evresinde. Ardından burada baktığımız zaman ise haftalık grafikte arkadaşlar Bitcoin'de bir alt sinyali yaktık. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Sizlere az önce de bahsettim. Yani ben küçük düzeltmelerde spot ürünlere dokunulmasından taraftar değilim. Yani spot ürünlere dokunulmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada Bitcoin arkadaşlar vereceği düzeltmelere kıyasen yapacağı hareketler daha değerli olacaktır bana kalırsa. Ve burada mesela ilk hedef olaraktan 36.000 dolarları gösteriyor. Yani burada da al yaktığımız zaman gayet başarılı bir indikatör. Haftalıkta arkadaşlar bizlere ya rally başlattırıyor ya da bir mini rally yaptırıp bakın şöyle güzel bir atak yaptırıp ardından bir düşüş daha getiriyor. Yani burada en azından bir mini rallimiz olacaksa bu da bizlere 36.000 dolarları gösteriyor. Yani tabii ki buraya geldiğimiz zaman mevcut şartları değerlendiririz. Buradan red yiyecek miyiz yoksa burada red yemeden yolumuza devam edeceğiz vesaire. Bunları mevcut şartlara göre o anki indikatörlere, osilatörlere göre konuşuruz. Şu an için erken fakat 36.000 hedeflerinin devam ettiğini söylemek istiyorum. Onun haricinde burada arkadaşlar 27-29 aralığındaki gap'imizi doldurmaya devam ediyoruz. 28.900'de son bir gap'imiz var. Bakalım orayı doldurabilecek miyiz? Onun haricinde 34 ve 36 aralığında da yukarıya yönlü olaraktan doldurmadığımız son gap olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar.
Bakalım buradaki yatay akümülasyonumuz ne zaman patlayış gösterecek? Burada da bu yatay akümülasyon uzadıkça bir bayrak formasyonunun aktifleştiğini tekrardan söylemek istiyorum. Ardından MACD tarafında yeşilde ilerliyoruz. Herhangi bir sorun yok diyor bizlere. DXY tarafında bugün yine ekstrem bir hareket göreceğimizi düşünüyorum. Aşağı ve yukarı olacağını FED tarafı belirleyecektir. Fakat DXY'de önemli bir desteğe doğru geliyor. Bakalım burada oluşan uyumsuzluğun etkisiyle hem RSI'de hem de OBV'de oluşan uyumsuzlukla birlikte aslında burada DXY tarafı 102.6'yı kırabilecek mi? Yani bunun da desteğini kırması yine Bitcoin'de hareketleri arttırabilir. Burayı da yine takip edeceğiz. Canlı yayında izlemeye çalışacağız. Burada da yine arkadaşlar 37.000 dolar hedeflerini gösteren ve buraya çok benzediğimizi söyleyen bir hareket yapısı var. Yani dediğim gibi ben kısa vadede hafif hafif geri çekilme olsa da bu hareketin hemen sönümleneceğini düşünmüyorum. 36'lar, 37'ler, 30'un üstünde yani baya baya akümüle olacağımızı, alamayanların artık almaya başladığı zaman çöküş evresine girebileceğimizi düşünüyorum. Yani bir düşüş gelecekse buradan gelmesi mantıklı gelmiyor. Yani buradan hemen 20'ye, 17'ye, 15'e, 12'ye gideceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Bunu da tekrardan söylemiş olayım. Ardından burada likidasyon durumuna baktığımız zaman ise likidasyonlarda şu an market iki yönü de temizlemeye çalışıyor. Yani belirli bir yön hareketi içerisinde olacaktır bugün. Fakat öncesinde dediğim gibi 74 milyon dolar short, 61 milyon dolar da long tarafını içeriye almış. Ve şu an baktığımız zaman uzun bir aradan sonra shortların üstünlüğü ele aldığını görüyoruz. Tabii ki hafif bir üstünlük olsa da yine de shortların içeride olduğunu görmek güzel arkadaşlar. Yani burada shortlamak için erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü belirli bir onay mekanizması kuramadık. 27.000 kırılmadı henüz ve bakalım bunlar akşam içeriye alınabilirler mi? Hep birlikte takip edeceğiz. Ardından haberlere baktığımız zaman ise Janet Yellen şunu söylüyor arkadaşlar. ABD'deki bankacılık krizini önlemek için gerekirse tüm küçük bankalara mevduat verebiliriz. Yani para basabiliriz. Direkt olarak bilançomuzu büyütebiliriz diyor. Ve burada arkadaşlar bakalım Janet Yellen'ın söylemlerine Jerome Powell ne açıklama verecek? Yani bu söylemlere katıldığını mı söyleyecek? Bakalım burada Jerome Powell'ın aslında bankalar hakkında yapacağı açıklamalar, faiz hakkında yapacağı açıklamalar, enflasyon hakkında yapacağı açıklamalar gerçekten çok önemli. Yani burada geçtiğimiz toplantılarda her daim %2 hedefini söylüyordu. Bakalım bu toplantıda %2 hedefini söyleyecek mi? Yoksa bunu rafa mı kaldırdı? Aslında bununla alakalı olaraktan güzel sinyaller alacağımızı düşünüyorum. Ve yine sorular gelecek Jerome Powell'a. Burada bankacılık olayları ile ilgili sorular geleceğini düşünüyorum. Yine rezesyon ihtimali ile ilgili sorular geleceğini düşünüyorum. Jerome Powell'ın başı dertte olacak. Bakalım ne tarz açıklamalar ve kaç baz puanlık bir artış yapacak. Şu anda yine faizin sabit kalması gerektiğini düşünen birçok ekonomist de bulunuyor. Fakat piyasanın beklentisi şu an 25 baz puanda durduğunu söyleyebiliriz.
Bakalım burada beklenti dahilinde bir hareket gelirse aslında gözler açıklamalara kalacaktır. Fakat beklenti altında, yani sabit geldiği anda biz Bitcoin'de 30 bin doların üstünü bir anda görebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden burayı akşam takip edeceğiz. Akşam saat 9'da Fed faiz oranı kararını açıklayacak ve öncesinde biz de canlı yayında olacağız. Sizleri bekliyorum. Ardından burada baktığımız zaman ise beklentilerde 25 baz puan ihtimali %90'lara kadar çıkmış. Sabit kalmasını düşünen de %10'luk bir kesim var. Şu anda dediğim gibi beklentiler 25 baz puan civarında ve burada baktığımız zaman ise MVR ve Z-Score burada yeşil alandan uzaklaştığını görebiliyoruz. Gayet güzel bir şekilde uzun vadeli toplama alanına bir kez geldi ve buradan koptuğunu söyleyebiliriz. 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlardan ise bir satış eğilimi olduğunu görüyoruz. Fed toplantısı öncesinde kendilerini korumaya aldıklarını görebiliyoruz. Tabii ki Fed'in kararları ile birlikte yeniden burada alış eğilimleri görebiliriz. Bakalım bu alış eğilimlerinin daha da artıyor olması bizim için önemli olacaktır. Ardından Fear and Greed Index'te ise şu anda açgözlülük seviyesinde devam ediyoruz. 62 seviyesindeyiz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.